Merhabalar, Papatyam Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelin yapılışını paylaşacağım. Modelimiz tığla yapılıyor. Yapılışı çok basit ve çok zevkli bir model. Battaniye ya da yatak örtülerinde kullanılabilecek bir model. Kenar uygulaması yapmadım. Daha önceki battaniye örneklerinde kullandığım kenar uygulamalarını yapabilirsiniz. Modelimize geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açık tutunuz lütfen. Şimdi modelin yapılışına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 2 numara tığ kullandım. Böyle orta kalınlıkta bir ipim var. Şimdi 20 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ve hemen yanındaki zincire batıyoruz ve tekli trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bütün zincirlerin üzerine tekli trabzan yapacağız. Evet, bir sıra tekli trabzanımızı yaptık. Şimdi ikinci sıradayız. 3 tane zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Bir tane bu ilkine değil, yani hemen zincir çektiğimiz yere değil, hemen yandakine de değil, bir sonrakine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Yani arada bir tane boşluk bırakıyoruz. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz hemen yanına. Başına doluyoruz ve burada atladığımız bu tekli trabzanın başına batıyoruz.
4 defa aynı yere batacağız. 2, 3 ve 4. Bu şekilde çekiyoruz. Sonra sabitliyoruz. Tekrar başına doluyoruz. Bir tane boşluk, bir tanesini atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Başına doluyoruz ve bu atladığımız tekli trabzanın başına 4 defa batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Hepsini birlikte çekiyoruz. Sonra bu ikisini birlikte tekrar çekiyoruz sabitlemek için. Tekrar başına doluyoruz. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Hemen yanındakine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Hemen yanındaki sık iğneye bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Başına doluyoruz ve atladığımız tekli trabzanın başına 4 defa batıyoruz. Başına dolayarak bu şekilde 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde. Başına doluyoruz. Bir tanesini atlıyoruz. İkinci tekli trabzanı batıyoruz. Hemen bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Yan yana başına doluyoruz. Bu boş atladığımız tekli trabzanın başına 4 defa batıyoruz. 4. Tekrar başına doluyoruz. Bir tanesini boşluk bırakıyoruz. İkinciye batıyoruz. Bu şekilde yan yana iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve geriye başına doluyoruz. Geriye dönüyoruz. Hemen trabzanların yanındaki boş bıraktığımız trabzanın başına batıyoruz. Aynı şekilde başına dolayıp 4 defa batıyoruz.
Hepsini bir çekiyoruz. Sonra son iki kalanı böyle sabitliyoruz. Tekrar başına doluyoruz. Bir tane boşluk bırakıp hemen yandakine batıp tekli ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. İlk sırayı bu şekilde yapıyoruz. İkinci sırayı buraya tekli trabzan <laughs> yapmam gerekiyordu. O yüzden burayı iki tane trabzan yapmam gerekiyor. Aynı dolgudan bir tane yaparsam fazla olacaktı. O yüzden bir tane, yani sonda bir tane yapmam gerekiyor ikili trabzan. O yüzden bir tane daha yapmadım dolgu. Tekrar dönüyoruz. 3 tane zincir çekip yine burada da bir tanesini boşluk bırakıyoruz. İkinciye batıyoruz. İki tane ikili trabzan yapıyoruz yan yana. Hemen yandakine batıyoruz. Yani bir önceki sırada yaptığımız ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyoruz yine. Tekrar başına doluyoruz ve yine buraya boşluk bıraktığımız kısma batıyoruz 4 defa. Bu şekilde. Tekrar başına doluyoruz. Bir tane boşluk bırakıyoruz, ikinciye batıyoruz. İki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde başına doluyoruz. Aynı yere 4 defa batıyoruz. Böyle. Tekrar başına doluyoruz. Bir tanesini boşluk bırakıyoruz. Yanındakine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. İki tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Hemen geriye dönüp aynı şekilde aynı yere 4 defa batıyoruz. Tekrar başına doluyoruz. Bir tane boşluk bırakıyoruz. İkinciye batıyoruz.
4 defa aynı yere batıyoruz. Aynı şekilde. Tekrar başına doluyoruz. Bu şekilde iki tane ikili trabzan yapıyoruz ve geriye dönüp boş bıraktığımız kısma batıyoruz. 4 defa. 5 oldu. Bu şekilde. Ve en sonunda bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve yine 3 zincir çekip dönüyoruz. İlkine batmıyoruz. İkinci trabzanın üzerine batıyoruz bu şekilde. İkili trabzan yapıyoruz. Ve boşluk bıraktığımız trabzana başına dolayıp batıyoruz. 4 defa aynı yere batıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz, sabitliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu sırayı da yapıp göstereceğim size. Evet, bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde zikzaklar oluşturarak devam ediyoruz. Başka hiçbir şey yok yapılacak. Evet, modelimiz böyle. Tersten görünüşü de böyle aynı şekilde. İki taraflı kullanılabilecek çok güzel bir model. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.